Hepinize merhabalar. Şimdi annemle birlikte buz kırma oyunu oynayacağız.
Kazanan kim olacak bakalım.
Evet. Ama ödül ceza koymamız gerekiyor. Ödül ne olsun?
Bu seferlik böyle olsun.
Ceza olsun.
Bu seferlik böyle olsun.
Sadece.
Bir dahaki sefere ee, daha şey yapalım.
Evet, olur. Başka başka oyunlar yaparız yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi esiyor ama yazdayız ama kış gibi. Ama merak etmeyin, kış yaz da gelecek.
Artık yaz bitiyor kızım.
Bitiyor da anne. Ara zamanlarda güneş de geliyor.
Yani.
Yani, ama ben en sevdiğim şey yaz ve kış.
İkisini de seviyorsun yani.
Evet.
<clears throat>
Ya diğerlerini çok önemsemiyorum.
Nasıl önemsemiyorsun?
Mesela diğerleri daha çok serin oluyor. Hava rüzgarlı oluyor ya da diğerlerinde güneş açıyor.
Biz şunları dizelim arkadaşlar, geliyoruz.
Evet.
Evet, hazırladık buz kıracağımızı ve geldik.
Evet, hazırladık. Evet. Gördüğünüz gibi biz ortadaki şeyi bunlar gibi yapmıyoruz. Yoksa düşüyor. Biz de oyunu kaybetmiş oluyoruz değil mi?
Şimdi kim ilk başlayacak?
Hmm, taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya ben başlıyorum.
Hayır, <laughs> ben başlıyorum.
Tamam, başla.
Ben kazandım çünkü.
Başlayalım. Arkadaşlar bu arada saçımı annem yaptı. Daha dün yaptık. Kenarlardan gitmek kötü bir şey ama neyse. Arkadaşlar ikimiz de bu oyun çok iyi oynuyoruz. Annem ama karar değiştirdi. <laughs> Hmm, nereden yapsam? <laughs> Ne buldum. Arkadaşlar çok az kaldı. Annem üç tane yaptı. Ben kaldım. <laughs> Nereden yapsam, nereden yapsam? <laughs>
Ay.
Hop.
<laughs>
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Aa, ben kazandım.
Ya bir tur daha, bir tur daha oynayalım.
<laughs>
Arkadaşlar bunu yapıp geliyoruz, görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. İlk önce ben başlayacağım.
Tamam, bu sefer sen başla.
İlk başlayan şanslı.
Bir dahaki oynamamızda kaybedene ceza, kazanana ödül koyacağız.
Cezalı. Evet. Hem de çok çok şey turlu oynayacağız. Değil mi anne?
Evet.
Ya ben oraya yapacaktım neyse.
Oo, uyanığa bak.
<laughs> Uyanık vermeyin canım. <laughs> Hepsini kontrol ettim. Hangisine patlarsa bunu da patlar. Çünkü en çok ona vurdu. Üç tane birden yaptım ama neyse. Kesin ben kaybedeceğim yine. Şuraya şuraya vurursam olur. Aha.
Uyanık. <laughs> Gördün yani.
Evet, oraları vurursan <laughs> sen kaybedeceksin. Kay.
Tebrik ederim.
Bir bir olduk oyunda.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Yorum ve şey beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.